Merhaba arkadaşlar. Şimdi bowling oynuyoruz.
Aşağı, Lulu.
Şimdi oraya geç Ali Asaf. Şimdi ben at deyince atacaksınız, tamam mı?
Tamam, bakın.
1, 2, 3. Aa, kazanamadınız.
Ben.
Hadi bir daha atın bakalım. Aa.
Ayak.
Ah.
Benim ayak.
Aa, ayakla hepsini yıktı benim oğlum.
Öpüşü. Ben de.
Aferin Sıla ablası, sen de sıra. Ah. Ah, Sıla ablası yıkamadı. Hadi Sıla bir daha. Ama bu oyun ayakla oynanmaz ki. Elinizle atmanız lazım. Aa, yine olmadı Sıla ablası. Hadi at bakalım. Heh. Aa. Yaşasın. Ali Asaf alkış yap, Sıla ablaya hepsini attı. Aferin. Evet. Hadi bakalım bir daha diziyoruz bunları şimdi. Sıla, Ali Asaf kalkar mısınız? Hadi bakalım. Hadi diziyoruz.
Lulu. Bitti.
Aa, bowling oynamak istemiyorlarmış. Bitti diyor. Onu mu oynayacaksınız? Ne var peki onda?
Bunlar var.
Onlar nedir?
Sayılar.
Sayılar mı yoksa harfler mi?
Harfler.
Tamam.
Benim.
Peki başka ne var orada?
Benim.
Hadi bakalım.
Aha, senin de de. Benim. Ama diğerleri de benim. Değil mi?
Evet, orada hem Ali Asaf yazıyor hem Sıla yazıyor.
Soda Ayhan.
Alihan'a da sonra alacağız. Alihan'a almayı unutmuşuz.
Bu benim.
Peki bu oyuncaklarımızı toplayalım mı?
Bu benim. Bu benim.
Evet.
Baba.
Başka ne var orada? Sıla ne oynuyorsun sen teyzeciğim?
Ne?
Ne oynuyorsun sen?
Böyle oynuyorum.
Ali Asaf sen öğretmen mi oldun? Siz çok tatlısınız ya. Ne yapıyorsunuz siz? Hadi değiştirin bakalım şimdi. Bir sen bir sen. Evet.
Al.
Ah.
Al. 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 Al.
<laughs>
Bana bak ya.
Ama dönmeyin, başınız dönecek. Hadi değiştirin şimdi, değiştirin.
Birazcık da Zaten değişti. Zaten değişti.
Ama değiştirmiyor.
Ay çok ses, kulaklarım çok ağrıdı Sıla. Tamam. Ali Asaf. Hadi sen şimdi öğretmen ol. Hadi anneciğim. Şimdi onu Sıla ablaya vermelisin. Hadi bakalım. Evet, aferin. Evet, şimdi Ali Asaf öğretmen oldu.
Ben.
Sıla da kovayla oynuyor. Aa, ne oldu? Aa. Bunları kim toplayacak yerdeki oyuncakları?
Aferin, aferin kızım ha.
Olmadı.
Olmadı mı?
Hemen dökülüyor bunlar.
Olana kadar oyna kızım.
Hemen dökülüyor bunlar. Acaba niye?
Peki bir şey söyleyebilir miyim? Bu oyuncakları kim toplayacak?
Sen.
Ben dağıtmadım ki, siz dağıttınız. Ha, toplaya bakalım oyuncakları. Evet. Bak Ali Asaf başladı Sıla. Hadi sen de Ali Asaf'a yardım et teyzeciğim.
Tamam teyze.
Hadi teyzeciğim. Sonra başka bir oyuna geçelim. Hadi bakalım.
Ne oyuna ki?
Bir sürü oyuncağınız var. Onlarla oynayabiliriz.
Şimdi buraya bak bak.
Ay nasıl bağırıyor Ali Asaf, nasıl bağırıyor.
Şimdi buraya bak bak.
Evet, çok şımarıyor ya. Baksana ya.
Mum mum kapıya bastılar.
Evet. Ay kulaklarım ağrıdı. Kulaklarım ağrıdı.
Ya sus oğlum sus ya sus.
Bitti. Teşekkür ederim. Şimdi bay bay yapın.
O benim.
Bay bay arkadaşlar. Hadi bay bay yapın.
Bye bye.
Bay, öpücük atın arkadaşlara. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye. Bye bye.
Süper kahraman size bay bay diyor.